Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün haftalık açılımlara başlayacağım arkadaşlar. 27 Nisan 3 Mayıs haftası. Açılımlarımıza Koç burcu ile başlayacağız. Yine bakalım hangi enerjiler var. Önümüzdeki hafta bir bakalım. Evet, Koç arkadaşlarım için hangi enerjiler var? Ayrıca bir melek kartı, bir de aşk kartı da seçeceğiz yine. Evet. Şöyle bir bakalım. Her gün için yine 7 bir kart seçeceğim. 7 kart olmak üzere. Evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve de pazar günü. Kartlarımızı seçtik. Bakalım enerjilerimiz nasıl? Yardımlaşma. Güzel. Evet, Koç arkadaşlarımız için önümüzdeki hafta, yani 27 Nisan haftası toprak altılısıyla böyle o gün birbirinizle, yaşadığınız kişilerle, eşinizle olabilir, partnerinizle olabilir, ailenizle olabilir, anne babanızla olabilir. Böyle birbirinize yardımlaşma, herhangi bir konuda olabilir bu. Bir danışmayla alakalı olabilir. Siz belki birine bir şey danışmak ihtiyacı duyuyorsunuzdur. O gün size tavsiyeler verebilir. Ayrıca parayla alakalı konularda da bakın olabilir bu. Belki paraya ihtiyacınız vardır. Bir arkadaşınız, bir dostunuz ya da bir aile büyüğünüz size destek olabilir. Ya da siz başka birine destek olabilirsiniz. Bir arkadaşınız zor durumdadır. Ona bir şekilde parasal olarak veya bir konuyla alakalı onunla konuşarak, ona yardım ederek, yani pazartesinin teması yardım, yardımlaşma. Bir de şöyle bir durum olabilir. İhtiyacı olan kişilere belki şu anda yardım etmek istiyorsunuzdur. Şu anda Ramazan da geldi, belki bu anlamda da olabilir bakın. Bununla alakalı yani bir yardımlaşma söz konusu. Yardım alabileceğiniz ya da yardım edebileceğiniz parasal konularla alakalı aile desteği de olabilir dediğim gibi, ya da ihtiyaç sahiplerine, aslında bu da öneriliyor demek ki bu kart çıktığına göre. Hani sizde olandan biraz başkalarıyla da paylaşmanız belki Paranızın, kazancınızın bereketini arttırması söz konusu olabilir. Koç arkadaşlarım için. İkinci kartımız salı gününe geçtiğimizde böyle çok güzel enerjiler var. Çok rahat, çok güzel bir gün gözüküyor size. Bir de böyle sanki istediğiniz şeyler artık olmaya başlıyor hayatınızda. Böyle o endişelerden biraz sıyrılmışsınız gibi gözüküyor. Yani salı gününün enerjisi çok güzel. Böyle sevgi dolu, rahat, dileklerinizin, daha önce düşündüğünüz şeylerin böyle belki geri dönüşümünü alabileceğiniz güzel bir dönem. Sakinsiniz, endişe yok, kaygı yok. Böyle bir <laughs> güzel bir salı günü geçireceksiniz. Öyle gözüküyor. Çarşamba günü ise böyle biraz aklınızda bir karar almak, zihinsel olarak ve duygusal olarak biraz böyle düşünceler olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada bir arkadaşınıza danışabilirsiniz bu kafanızdaki konularla alakalı. Çünkü bir şeyler üretmek istiyorsunuz sanki ya da hayatınızda bir düzen getirmek istiyorsunuz. Böyle bu konularla alakalı zihinsel olarak bir düşünce söz konusu. Yani şu anki hayatınızda belki çok da istemediğiniz ya da değiştirmek istediğiniz şeyler olabilir. Onlarla ilgili böyle bir düşünme, bir plan, proje, belki de dediğim gibi arkadaşınıza veya büyüklerinize danışacağınız durumlarda olabilir bugün. Perşembe gününe geldiğimizde böyle hayatınıza şu anda, yani o gün önemli bir haber gelebilir. Çünkü ateş şövalyesi çıkmış, yani değnek şövalyesi. Bir yerlerden güzel bir haber alabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Evet, ani bir durumu simgelediği için belki de hiç beklemediğiniz bir haber alabilirsiniz Perşembe günü. Evet, Cuma gününe geldiğimizde böyle finansal konularla biraz sanki kafanızı yoruyorsunuz o gün. Bir alma verme dengesi olur ya da bir şey almak istiyorsunuz, bir şey <clears throat> para konularıyla alakalı, kredi kartlarınızla alakalı, harcamalarınızla alakalı böyle bir düşünceler var. Belki bir konuda yeni başlangıçlar istiyorsunuz, parayla alakalı bir şeyler almak isteyebilirsiniz kendinize. Bu para konularıyla alakalı yapmak istediğiniz şeylere dair biraz onlarla meşgul olacağınız gözüküyor. Cumartesi günü ise çok çok güzel bir gün gerçekten, böyle çok neşeli olduğunuz, hayat dolu olduğunuz, belki Sosyalleşme kartıdır bu ama şu anda tabii sosyalleşemiyoruz, pek dışarı çıkamıyoruz, arkadaşlarımızla görüşemiyoruz ama böyle internetten olabilir bakın ya da telefon görüşmeleri olabilir. Böyle bir güzel bir gün gözüküyor size. Böyle aydınlanacağınız, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, bazı konularda güzel haberler alacağınız bir zaman gözüküyor. Pazar günü ise toprak üçlüsü çıkmış. Yani bugün de biraz böyle işle, kariyerle alakalı böyle bir planlar yapma ya da şu andaki işinizi biraz daha ileriye götürme. Hani ben işte şu anda bu işte uğraşıyorum ama artık biraz daha vizyonumu genişletmek istiyorum. Ne yapabilirim? Daha iyi bir işe nasıl adım atabilirim? Eğer bir yerde çalışıyorsanız ve orada memnun değilseniz farklı iş alanlarına geçmek istemeniz mümkün. Ya da kendi işiniz varsa hani şu anda bulunduğunuz işte biraz daha böyle ileriye gitmek, bir vizyon belirlemek, belki daha farklı şeylere biraz daha açılmak için kafanız bu tarz şeylerle meşgul olabilir arkadaşlar. Evet. Haftanın enerjileri bu şekilde. Bir de bakalım melek kartı seçelim sizler için. Melek kartımız ne söyleyecek? Genel olarak güzel, sorun yok, sıkıntı yok. Hatırladığım kadarıyla geçen hafta böyle biraz tartışmalı, biraz agresyon içeren durumlar vardı sizde. Ama bu hafta gayet güzel, kendinizle uğraşacağınız, yardımlaşma, sakin geçirilecek günler, dileklerinizin gerçekleşeceği ve plan projelerle daha çok alakalı olduğunuz bir hafta olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bakalım mesajınız ne olacak? Evet, şöyle göstereyim size bakın. Tutkuyla devam edin. Yani diyor ki bu hafta şu anda neyle ilgileniyorsanız, bu ne sizi mutlu ediyorsa bakın çok güzel, çok mutlu keman çalan bir figür. O kadar mutlu ki şu anda. Sizi ne mutlu ediyorsa böyle dünyanın umurunuzda olmadığı bir hafta yaşamanız söz konusu. Ne yapıyorsanız buna devam edin. Evet, çok güzel. Bir de bakalım aşk konusunda neler var. Burada sizde genellikle çok da fazla aşk konuları çıkmadı. Ha, belki burada bir kupa kartı olduğu için bir partnerle karşılaşma konusu söz konusu olabilir diyebilirim ama. Evet.
Koç burcu. Önümüzdeki hafta aşk mesajı buradan gelsin bakalım size de. Ruh eşini çağırabilirsin. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın, kendinizle gerçeklerinizle yüzleşin, eski aşkları bir kenara bırakın. Yani bu eski birlikte olduğunuz kişilerle sorun yaşadıysanız artık bu enerjileri bırakın ve tamamen o ruh eşinizi bulmaya odaklanın ve buna inanın ve niyet edin diyor sizlere aşk kartlarımız. Evet. Evet sevgili Koç burçları, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz sevgiler.